Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Mustafa köpükler arasından çıkan sürprizleri gösterecek bize, bakalım.
Bugün
Neler çıkacak?
arkadaşlar heyecandan konuşamadım.
İçinde neler var?
Saldırı yapalım mı? Tamam.
Hadi daldır bakalım elini. Ne çıktı?
Dinozor.
Minik bir dinozor çıktı. Başka ne çıkacak? Masanın üstüne koy.
Kollarım köpük olsa.
Olsun anneciğim, hadi devam. Neler çıkacak bakalım.
Pense.
Aa, pense çıktı suyun içinden. Başka? Başka ne çıkacak?
Aa.
Aa, bir de kutu çıktı öyle.
Hep köpük.
Çay takımının kutusu çıktı Ecrin'in. Ben sanki şuradan Mustafa'nın ellerini görüyorum.
Görüyor musun?
Evet.
Aa.
Mustafa köpük banyosu yapıyor. Popit çıktı. Evet, Popit'i de çıkart.
Şuraya yıkayalım.
Hadi Popit'i çıkart dışına.
Anne her yer ıslandı.
Islansın anneciğim, hadi devam. Bakalım daha neler çıkacak. Daldır elleri. Vav, bir de anahtar çıktı. Tamir setinin anahtarı. Hadi sürprizleri bul Mustafa, köpükle oynama. Evet, onu da bulduk. Bakalım daha neler çıkacak içinden. Evet, Mustafa'nın bebeklik arabası.
Ben sana sevdiklerimi yıkayıp çıkartıyorum.
<laughs> Hadi bakalım daha neler çıkacak neler. Mustafa, köpükle oynuyorsun sen, sürprizleri bulmuyorsun ya.
<gasps>
Hii, eyvah Mustafa.
Ben de içinde alırım.
Hadi ödülleri bul içindeki.
Tamam.
O ne Mustafa? Çekiç bulduk. Oley, çıkart. Başka? Ah, o ne? Minik araba. İçine gireceksin şimdi Mustafa.
Yoruldum. Bu ne be? Hep köpük.
O da bir top. Evet, pimpon topu çıktı.
Şuraya açık kaldısı. Onlar da
Evet, köpük gidiyor artık oynadıkça.
hep bana geldi.
Hadi bakalım. Ben şurada köşede bir oyuncak görüyorum. Onu bulamadın hala. Bilerek almıyorsun Mustafa ya. Şimdi ben elimi sokup çıkartacağım ha.
<laughs>
Mustafa.
Mustafa'yı bir köpük yapalım.
<laughs>
Mustafa'yı köpük yaptık.
Dur köpük. Ben de yapayım mı?
Yap. Eyvah, Mustafa köpük oldu. Köpük canavarı oldu. Mustafa üstüne ne yapıyorsun?
Köpük.
Mustafa ödülleri bıraktı. Köpükle oynamaya başladı.
Anne emzirme.
Aa, Mustafa'nın bebeklik emziği çıktı. Tabii ki şimdi emmiyor artık.
Evet.
Hayır, bebeklik emziği Mustafa'nın.
Bak şurada yok.
Daha bir sürü görüyorum ben.
Daha çok az.
Kaykay görüyorum. Küçük kamyon görüyorum. Evet, kaykayı buldun. Mustafa ne yapıyorsun?
Köpük saçıldı.
Her yeri ıslattın.
Köpük oldu.
Artık bul ödülleri ya. Ben merak ediyorum. Evet, bir tane de küçük testere çıktı. Oo, o ne Mustafa?
La cama koti piesta mira.
Yes, kamera. Evet, küçük sarı araba geliyor. Artık hepsini birden çıkartmaya başladı. Mustafa yoruldu. Sarı araba.
Anne bekler misin? Çok güzel bir şey yapayım.
Hadi bakalım.
Bekle.
Mustafa ne yapıyorsun?
Tekrardan alacağım içinden. Daha eğlenceli.
Mustafa devam ediyor videomuz, biliyor musun sen?
Bir daha alayım.
Hadi bir daha al. O zaman anne seni tüm köpük yapsın. Bu videoda böyle bitsin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.